Biraz daha şey tarafından bakacağım. Bu işin e, rakamsal verileriyle bakacağım. Yani beni ilgilendiren kısmı birisinin e, suçlamalarının muhatabı e, bununla ilgili olan savcılardır. Bunlar kararını verecektir. Bülent Bey dedi ki e, Sayın Bakan e, bu konuda çıkıp e, kendisini ifade etmeli dedi. Ve kendisini işte buna bu konuda öne atıyor dedi. Ama ilginç olan bir şey var. Orada görevde olan suçladığı tek kişi o. Yani başka bir e, görevdeki bakanı suçlamıyor. O yüzden de e, o anlamda siyasal anlamda tek suçlanan görevde olan kişi olması hasabıyla e, tabii ki e, çıkıp Sayın Bakan'ın konuşması gerekiyor. Başka bir bakanın ismi geçmedi şu anda. Benim söyleyeceğim önemli şeylerden bir tanesi şu. Sayın Bakan'ı nasıl görüyoruz? Yani Sayın Süleyman Soylu'yu siyaseten bir yere koyun. AK Partili milletvekili şey değil, bakanı değil de başka bir tarafsız bakan olarak baksak. Rakamsal olarak baktığınızda ne değerlendirirsiniz? İçişleri Bakanı olarak neyle e, değerlendirmeniz gerekir? Asayişle. İkinci güvenlikle. Üçüncü e, narko operasyonlarıyla. E, dördüncüsü de İçişleri Bakanlığı'nın yapması gereken işte mülkiye üzerinden yapması gereken e, olaylar üzerine. Afet ve diğer taraftaki performans olarak baktığınızda. Ya ben beni ilgilendiren kısmı önce bu. Şahsın e, suçlamalarındaki narko olaylarına şöyle bir bakalım isterseniz. Ben geçmişte de bu devlette çalışmış biri olarak şunu söyleyeyim. Bu dönemde yakalanan uyuşturucu kadar ben e, daha önce yakalanan bir uyuşturucu görmedim. Hatta bizi geçelim. Doğru. Bizi geçelim. E, şu anda narkotik olaylara karışmış ve içeride olan tutuklu sayısı neredeyse zirve yapmış durumda. Yani en yüksek seviyede e, bununla ilgili kararlılık gösteren bir devlet var. Başka bir şey, yani bizim rakamlarımızı kendimiz açısından vermeyelim. E, Avrupa üzerinden konuşalım. Avrupa üzerindeki yakalanan uyuşturucunun yüzde altmış beşi Türkiye, Türkiye'de yakalanmış. Ha şunu şöyle söyleyebilirsiniz. Türkiye'den çok geçiyor. Yok öyle bir şey. Türkiye'den çok geçiyor diye bir şey değil bu. Bu aynı zamanda operasyonel başarı anlamında bir gösterge tablosu. Peki ben neye bakarım? Ee, bu ülkede asayiş olarak bakarım. Yani nedir beni ilgilendiren bir tanesi? Terör faaliyetlerinde bir azalma var mı? Türkiye'de göreve geldiği andan itibaren terör sayısında bir düşme sağlamış mı? Buna bakarım. E, bakıyorum e, P K K terör örgütünün Türkiye'deki ben en son büyük eylemini herhalde yıllar önce hatırlıyorum. Yani tarihini bile hatırlamıyorum. Dört küsür yıl geçti diye biliyorum. En son büyük e, Türkiye'deki eylemi olarak. Peki hadi burada da bir hata görmedim e, Sayın Bakanlar. Peki siyaseten olarak baktığımda bugüne kadar Sayın Bakan nüfus kullanmakla ilgili bir şeyle suçlandı mı? Yani etik olmakla, birisini kayırmakla veya görevde kendisine çıkar sağlamakla ilgili bir şeyle suçlandı mı? Ben en azından hatırlamıyorum. Eğer orada iki tane sayın e, e, siyaset, daha doğrusu üç tane siyasetle uğraşan insan var. Üçüne de sormak lazım. Bugüne kadar böyle bir suçlamayla muhatap olmadı. En çok eleştirdiği konulardan bir tanesi sert üslubu. Yani olaylara e, sert yaklaşımı. Peki işte İzmir depremi, Elazığ depremi gibi depremlerdeki veya e, Karadeniz'deki sel faaliyetlerindeki gibi e, faaliyetlerde bölge halkıyla oradaki bir hata görmedim e, Sayın Bakan'la. Peki siyaseten olarak baktığımda bugüne kadar Sayın Bakan nüfus kullanmakla ilgili bir şeyle suçlandı mı? Yani etik olmakla, birisini kayırmakla veya görevde kendisine çıkar sağlamakla ilgili bir şeyle suçlandı mı? Ben en azından hatırlamıyorum. Eğer orada iki tane sayın e, e, siyaset, daha doğrusu üç tane siyasetle uğraşan insan var. Üçüne de sormak lazım. Bugüne kadar böyle bir suçlamayla muhatap olmadı. En çok eleştirdiği konulardan bir tanesi sert üslubu. Yani olaylara e, sert yaklaşımı. Peki işte İzmir depremi, Elazığ depremi gibi depremlerdeki veya e, Karadeniz'deki sel faaliyetlerindeki gibi e, faaliyetlerde bölge halkıyla, oradaki e, insanlarla nasıl ilişkiler kurdu? Valla ben bütün milletvekillerden dedim. Yani e, C H P'li vekillerden de dinledim, diğer vekillerden dinledim. Bakanın, bakan suçlandığında o dönemde vekiller e, bakanın bu konuda bir yapabileceği bir şey yok, elinden gelen bütün gayreti gösteriyor diye hatta savundular bile. O zaman ben Sayın Bakan'ın ne yapması gerektiğini açıkçası çok fazlasıyla bilmiyorum. Yani suçlandığı konularla ilgili ne yapması gerekiyor ve ne açıklaması gerekiyor? Ne diyecek ve ne açıklama yapacak? Bir insanın performansına bakarsınız, bir insanın etik olarak hayatına bakarsınız, bir insanın hayatındaki duruşuna bakarsınız. Bugüne kadar kimsenin suçlamadığı bir konuda, birisi çıkıp bir konuda veryansır etti diye hepimizin e, bu, bu konuşmaların peşinden gitmesi mi gerekiyor? Yani bakın orada Saadet Partisi'nden çok değerli e, Genel Başkan Yardımcısı var. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında Sayın Erbakan için bir uyuşturucu dosyası açılıp dava açılmaya çalışıldığı bir ülkeden bahsediyoruz.
Görev, e, Mete Bey yalnız göreviyle ilgili bir suçlama yoktu. Sadece şahsın kendisiyle beraber eroin ticareti yaptığına dair e, yurt dışında verdiği beyan vardı. Yoksa devletteki görev ve yetkilerini işleterek yoktu.
Bunu söylüyorum. Beyan, bak, aynen, bakın aynen onu söylüyorum.
Neyse yani Türkiye'nin e,
Ama
Beyan, beyan.
önde gelen siyasetçilerinden biriydi yani.
yok, görev bu farklı bir şey. Hayır.
Bakın,
Kendi konum ve yetkisini kullanarak e, eroin ticareti
Ya onu da tevil etmeyin.
bakın
yaptığına dair değil. Şahsi bir iş e, gibi.
Allah rahmet eylesin. Erbakan hocamızın uzaktan yakından alakası olmasın.
ya ben yaptı demiyorum zaten, bir beyan üzerinden, bakın bir beyan üzerinden.
Ben anlıyorum sizi Mete Bey, evet.
Ve, üzü, ve üzücü tarafı da bugün hala yayın yapan e, kendine muhafazakar İslamcı diyen bir gazetenin manşetindeydi.
Ötekinde de vardı. Amiral gemisinde de vardı.
Aynen katılıyorum. Aynen katılıyorum. Bakın ben de aynı şeyi katılıyorum. Bir beyanı, bir bir beyanı suçlamayla ilgili bölüme çektiğinizde yapacağımız çok da fazla bir şey yok. Ben e, istersen bir anı anlatayım e, sevgili Serhat. Görev yaptığımız yıllarda e, Suriye sınırındaki önemli bir ilimizde karşıya geçişlerle ilgili, yani sınır geçişleriyle ilgili bayağı problemler yaşanıyordu. Ve bu şeyden önce bahsediyorum. Yani iki binlerden önce bahsediyorum. iki binli yıllardan bahsediyorum. Daha e, AK Parti kurulmamıştı. İlginçtir. Burası da e, Kaptagon ticaretinin en fazla yapıldığı gümrük kapılarından bir tanesi olarak e, ismi geçiyordu. Bu olayları düzeltmesi için gerçekten de devletin de e, bu konuları üzerine gidebileceğini hissettiği bir vali gönderildi.
Adı gibi çok düzgün bir insandı. Geldi göreve başladı. İlk yaptığı iş e, gümrük kapısını e, dizayn etmek, tekrar dizayn etmek ve bu geçişler konusundaki o bütün sıkıntıları ortadan kaldırmak. Ben size başına geldiğini söyleyeyim mi? Bir sabah uyandığında bulunduğu ildeki, bulunduğu ildeki her evin kapısının altından altına kendisiyle ilgili hazırlanmış olan bir gazete atıldı. Daha başka bir şey söyleyeyim mi? Söylememe gerek var mı?
Üç nokta.
Daha sonra efendim
Üç nokta diyorsun.
üç nokta diyorum. Daha sonra yapan şahıslar bu işi ticareten yapan ve gazeteci kisvesi altında da bunu sürdüren insanlar olduğu ortaya çıktı. Sayı öyle üç bin, beş binden bahsetmiyorum. On binlerce gazeteden bahsediyorum. Ve bunların tek tek evlerin altında atılacak olan organizasyondan bahsediyorum. Amaç neydi? Amaç neydi? Orayı kontrol altına almaya çalışan bir vali üzerinde baskı kurmak ve valiyi görevden aldırmak. Ben görev yaptığım yıllarda da diğer yerlerde siyaseten de takip ettiğim birçok olayda en çok dikkat ettiğim şeylerden bir tanesi şudur. Demin Sayın e, Genel Başkan Yardımcısı şunu söyledi. İnsanların masumiyet e, karidesinden bahsediyor. Ben de aynı şeye katılıyorum. Yani hukukta e, her davayın, her davanın arkasından takip edilmesi gereken prosedür bence önce masumiyetine inandığımız kişi tarafında olmaktır. Önce orada olmaktan başlar. Önce söylenen sözün, söylenen sözün doğru olduğuna ve suçlu olduğuna inanmakla başlamaz. Önce bu işin, bu işin araştırılması gerektiğini ve soruşturulması gerektiğiyle ilgili başlamalıdır. Ben Sayın e, Genel Başkan Yardımcısına şu konuda katılıyorum. Bu muhakkak araştırılmalı ve bunu eğer yapanlar varsa cezalandırmalı ama böyle bir suç yoksa da buna peşkeş çekenler dahil olmak üzere ceza, cezalarını görmeli. Yani hukuk ne verebiliyorsa, maddi ve manevi ne ceza verebiliyorsa sürdürebilmeli.
Peki.
Davamız bakın şey değil. Hani sen bir şey söyledin. Dedin ki bu tek başına mı? Ha. Hayatta hiçbir hareket, hiçbir psikolojik hareket tek başına olmaz. Bunun altyapısı olan durumlar ve e, şeylerle beraber ilerler. E, pozisyonlar ve söylemlerle ilerler. Hatırla biz seninle beraber kaç zamandır program yapıyoruz? Oldu mu? İki, iki buçuk ay, üç ay.
Geç fazla.
Peki.
altı yedi aya yakın.
Ben sana e, yedi aydan beri söylediğim bir şey var. O televizyon programında Mücahit de orada, orada olduğu için söylüyorum. Söylediğim şey ne? Her bir cümle bir nakışın bir parçasıdır. Bir sonraki bir sonrakine geçebilmek için kullanma, kullanmanız gereken bir metodoloji derim ben. Yapılacak olan tek şey şu. Siyasetçiye düşen şey şu. Siyasetçi yapması gereken etik ne yapması gerekiyorsa yapmalı. Hukuk üzerine düşeni yapmalı. Bizlere de düşen, açık ve net söyleyeyim, bizlere de düşen Şu anda çünkü yaşanan şey bir sosyal gladyo. Yani sosyal medya üzerinden adam asmacı oynuyoruz şu anda. Veya e, sosyal medya, YouTube'lar ve diğerleri üzerinden adam asmacı oynuyoruz. Bunun herkesin ve her siyasetçinin, her bireyin başına geleceğini de unutmayalım.
Peki.
Bugün bundan bunu kendisine feyz alan herkes başka bir siyasi parti, başka bir oluşum, başka bir insan ve başka bir kisveyle bundan yararlanacaktır arkadaşlar. Göreceksiniz. Hep beraber göreceğiz. Yani bu bu fetişizm burada bitmez. Bitmez. Bu herkese sıçrayacaktır ve herkesi de bunun içinde yakacaktır. Bu yalnızca Türkiye'nin sorunu değil. Onu da söyleyeyim. O kuvvet kendisini hala e, açıklanamaz, dokunulamaz bir güç olarak hissetmeye devam eder. O yüzden muhakkak gidilmelidir. Hangi siyasi parti gelirse gelsin, o dönemin, o aydınlarının hesabı muhakkak sorulmalıdır. Çünkü e, hepimizin e, zaman zaman oturup konuştuğumuz, hatta zaman zaman tartıştığımız konulardan bir tanesidir. Düşünsenize, e, FETÖ konusunu en e, önde açıklayan kişilerden bir tanesi Hablemitoğlu'ydu. O zaman e, herkesten çok daha farklı bir e, söylemle FETÖ'nün FETÖ olduğunu söylüyordu. O zaman eğer dinlemiş olsaydık belki bugüne kadar yaşadığımız birçok o e, garabeti yaşamayacaktık. Veya Uğur Mumcu. Uğur Mumcu'nun C I A, Mossad ve Alman vakıflarıyla ilgili, yine Hablemitoğlu'nun Alman vakıflarıyla ilgili, Türkiye'deki dizayn çalışmalarıyla ilgili yaptığı açıklamaları hatırlayın. Yani o kitapları okuyarak büyüdük. Ben o sırada subaydım. Birçok kitabını okudum. İkisinin de birçok kitaplarını okudum yani. Yanlış hatırlamıyorsam müsteğmendim. Onlarla büyüdüm. Onların kitaplarındaki o gerçekleri o zaman e, o zamandan beri biliyorum. Başka bir bakış açısıyla da bakmayı da biliyorum. Bizim hepimizin sorumluluğudur. O insanların öldürülmesinin akıbetinin ne olduğunu e, daha sonraki dönemin maalesef e, farklı bir boyutuna geçer. O dönemin galipleri daha sonra mağdurları durumuna geçer. Çünkü bir hesaplaşmayla gidiyoruz ve hesaplaşmanın içerisinde e, sorayım. Türkiye'de e, P K K, FETÖ, D H K P C ile e, ilişkisi kesin olan, mahkeme kayıtlarıyla olan, hatta bu konuda yurt dışına çıkmış hala faaliyetlerini sürdüren kaç gazetecinin e, Türkiye Gazetecilik, e, Gazeteciler Cemiyeti ile ilişkisi kesilmiştir?
Ya bil, e, sayı bilmiyorum.
Devam edeyim.
Hı.
Yok yok, ben, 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 ben bu soruların cevaplarının çoğunu biliyorum. Maalesef biliyorum. İşte işin kötüler falan bir tanesi bu. Sorun ne?
Keşke bilmesem diyorsun yani.
Efendim?
Keşke bilmesem diyorsun.
Ya sorun ne biliyor musun? İçinde bir türlü işin içinden çıkamayız. Bir dönemin, bir dönemin mağdurları daha sonraki dönemin maalesef farklı bir boyutuna geçer. O dönemin galipleri daha sonra mağdurları durumuna geçer. Çünkü bir hesaplaşmayla gidiyoruz ve hesaplaşmanın içerisinde e, kendimize zarar verdiğimiz kadar da kimseye zarar vermiyoruz. Orada çok güzel bir açıklama oldu. Dedik, dendi ki e, Ergenekon balyoz süreci içerisinde e, Şemdin Sakık örneği verildi. Peki ben soru sorayım. Şemdin Sakık örneği verildiğinde Türkiye'de e, ne tartışıldı, ne konuşuldu? Yani bir genelkurmay başkanı Türkiye'de terör örgütü lideri olmaktan tutuklandığında ne konuştuk, ne tartıştık?
Aradan yıllar geçti. Yıllar geçtikten sonra bunun muhasebesini ve muhakemesini yapmaya karar verdik. Yıllar geçtikten sonra o dönemde bunları söyleyenlerin birçoğu Ergenekoncu olarak e, yaftalandı. Ben dahil olmak üzere.
Biz de dahil olmak üzere Mete Bey. Yani parti olarak bize de Ergenekoncu dediğin için sitem ettim zaten.
Yok yok ben bir şey demiyorum Bülent Bey, size bir şey söylemiyorum. Yani ama şu var, bakın Bülent Bey, şöyle bir e, sıkıntımız var. E, bugün yaşananlara baktığınızda örnek vereyim size, çok basit bir örnek üzerinden gideyim. Bu olayın içerisinde iki tane e, kişinin ismi geçiyor. Yani gazeteci kimliğiyle iki tane kişinin ismi geçiyor değil mi? Ve e, hemen e, Türkiye Gazeteciler Cemiyeti e, içlerinden bir tanesi cemiyete üye olduğu için anında cemiyetle ilişkisi kesildi değil mi? Doğrudur. Öyle oldu değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam.
Evet doğru.
Peki. Peki sonuçta bir soru sorayım. Türkiye'de e, P K K, FETÖ, D H K P C ile e, ilişkisi kesin olan, mahkeme kayıtlarıyla olan, hatta bu konuda yurt dışına çıkmış hala faaliyetlerini sürdüren kaç gazetecinin e, Türkiye Gazetecilik, e, Gazeteciler Cemiyeti ile ilişkisi kesilmiştir? Kavga şey değil ki sen daha fazla demokrasiye sahip çıktın. Öbürü de değil ki sen benden daha fazla demokrasiye çıktın mevzusu değil ki. Sen daha fazla hata yaptın. Sen de daha daha fazla hata yaptın. Buradan ne çıkartacağız? Ne çıkartacağız bana söylesenize.
Buradan çıkaracağımız şey Mete Bey, ben
Hayatımızın, hayatımızın büyük bir bölümü, yani ya yanlış zamanda doğduk galiba, öyle söyleyeyim, öyle mi, öyle mi nitelendireyim bilemiyorum. Yani kızımız çok tarafı vardır. Söylemediğimizi bırakmadık. Şimdi rahmet okuyoruz. Diyoruz ki vay be iyi adammış. Aradan zaman geçiyor. Rahmetli Erbakan'a yüzlerce defa laf söyleyen insanın hayatındaki birçok yerde doğru dokunuşlar yaptığını görüyoruz. Benim yakın çevremden çok iyi bildiğim insanlar var. Bunlardan bir tanesi geçen gün öyle söylemişti. Ya ben o zaman üniversite öğrencisiydim, elime geçirsem vuracaktım diyor. Ama şimdi anlıyorum ki o kadar muazzam bir adammış ki şimdi rahmet okuyorum diyor. Şimdi niye bunu yapıyoruz ya? Neden ya? Niye insanlara, insanlara hiç ait olmadıkları payeleri veriyoruz veya ait olmadıkları suçlamaları yapıyoruz ya? Kim bizi bu kadar çok rahat bir şekilde dolduruşa getiriyor ya? Biz nasıl bu kadar rahat dolduruşa geliyoruz? Ya bakın bir kez daha söyleyeyim. Ergenekon ve Balyoz süreçlerinde konuşulduğunda uyuşturucu, kadın, o, bu bir sürü konu konuşuldu. Yalnızca İzmir'deki casusluk davasında yanlış hatırlamıyorsam bin iki yüz subay yargılanıyordu. Yanlış o civarda bir şey. Ya siz dedim ki bir gün televizyon programında siz hiç hayatınızda bin tane subayın casus olduğu bir organizasyon gördünüz mü dedim ya. Bin tane subay ve bunlardan bir tanesi astsubay vardır. Veya işte e, para kasası dediğiniz adamların parasızlıktan öldüğü durumları gördük. Peki bunlara nasıl inanmıştık? Serhat nasıl inanmıştık? Çünkü birisi bunu böyle servis ediyordu. Birisi bununla ilgili mevzuyu bu şekilde deklare ediyordu. Ve bunu buna karşı çıkanları da, bu konuyu karşı çıkanları da şunu söylüyordu. Bak aynen söylüyorum. O gün Ahmet Altanları ve diğerleri ne diyorlardı? Siz devleti korumak adına bu insanları koruyorsunuz. Herkes yargılanmalı diyorlardı değil mi? Öyle demiyorlar mıydı? Ne oldu?
Ne oldu bana söylesenize. Ya bunun bir sınırı ve bunun bir etik tarafı var. Bir tarafı var. O etik tarafı, o hukuki tarafı ve o adalet tarafını ve vicdan tarafını biz zaman zaman kaybediyoruz. Burada gördüğüm konu da inan aynısı. Benim üzüldüğüm konulardan bir tanesi bu.
Şimdi,
Aradan zaman geçecek. Gerçekten zaman geçecek. Bir sonraki seçimden sonra kim kazanır, kim kazanmaz bilemem.
şimdi
Ama siz bu kapıyı açtığınızda, bu Pandora'nın kapısını açtığınızda inanın bunu kimse